Çılgın domuz beni coşturuyor. Hayır, sakin ol. Sakin ol domuz. <laughs> Stres domuzu. Evet, daha hızlı. bin kilometre hızında stres domuzu. <laughs> Bugün sizlerle Lego G T A beş oynuyoruz. Unuttum lan bir an oyunun adını. Uzun süredir oynamadık oyunu. Ee, şimdi devam ediyoruz. Yakında lens alacağım ya. Gözlüklü mü sizce, gözlüksüz mü? Bilmiyorum. <laughs> Kendimi gözlüksüz net göremiyorum <laughs> falan. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Ve bildirimleri açarsanız da e, videoları kaçırmamış olursunuz. Kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Üzerimizde astronot kıyafeti var gördüğünüz gibi. Önceki bölümde bizim patron için uzay üstünden araba çaldık. Galiba öyle bir şeydi. Bu bölümde ne yapacağız bilmiyorum. Hadi görevimize gidelim. Okey, görev geldi. Hadi gidelim. Ya bir sonraki bölümde ya da bir sonraki bölümden sonrasında oyun bitecek. O yüzden buraya kadar izlediyseniz son bölümde kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bir kız görünce ben. <laughs> Temsili. Yo, temsili değil, gerçek. <laughs> İkinci kızı görünce ben. <laughs> Lan benim atım hala kayıp. Nerede atımı görmediniz mi oğlum? Boğarım sizi. Boğarım. Atımı verin bana. Uzaylılar istiyorum size yoksa. Atımı gördüm. Dur. Atımı gördüm. Gitmeliyim oraya. İşte burada. Dehlül. Seni her yerde aradım. Sensiz bir boşluk hissediyorum. O boşluğu doldurmalısın. <laughs> Ya çok pisim ya. Uzay boşluğu. <laughs> Dehlül buraya gel, kaçma Dehlül. Sana bindiğim günleri unuttun mu? Peki senin bana bindiğin günleri unuttun mu? Neleri unuttun sen böyle? Sana ne yaptılar Dehlül? Dehlül'ü klonlamışlar. Ya da Dehlül kendi kendine klonlamış olabilir. O benden daha iyi biliyor işi. <laughs> Ben buradan gidiyorum. Dur, mesaj geldi. Atlarla uğraşmayı bırak diyor bana. Atsız yapamam Şerif Bey, lütfen. Bıyığını taradım. Neyse Dehlül, seni şimdilik bırakıyorum. Sen çoğalmaya devam et. Geldim. Ne varmış burada? Abi bir şeyler oluyor.
It's just you and me.
Hı?
Because I sent your boss on a wild...
İçeride bir şeyler oluyor. Sessiz olun diye. <laughs> Hayır!
Prayers?
Heh. Tam da bizim yakalayacağımız adam olduğunu sandım. Bizim adam da buna benziyor. <laughs> Aha. Benim Dehlül'üm gelmiş. Lan kıçın dönme ata. Burada kal. Dehlül, Dehlül. Yakala şunu. Neyse o gitsin. Ah Dehlül. Seninle geçirdiğimiz o güzel günler. Anılarım canlandı. <laughs> Şimdi hatırlamayanlar için tekrar hatırlatayım. Biz Rex diye bir adamı arıyoruz şu anda hala. Onu yakalamaya çalışıyoruz. Dehlül! Ne güzel zıplatıyorsun beni. Seni gidi seni çılgın özlemişim. Zıplatılmayı severim. Aha geldik. Hayır! Hayvanlar kaçıyor. Bize iş düştü. <laughs> Hayvan isyanı. Dehlül, seni bir süreliğine burada bırakmak zorundayım. Kaybolan domuzları aramalıyım. Tavuk çekil bak. Seninle fantezilerimi gerçekleştirmek istemiyorum. Ya ben polisim ya. Niye bana tarla sürdürüyorsunuz ya? He. Burası şu kızın amcasının yeriymiş. Tamam, senin amcanın yeri ise sıkıntı değil. Sen bana verirsin. İşi hallettik. Olaya kaleyi içinden fethediyoruz. Amcasından girdik olaya. Çiftçi de olduk. Çok güzel. Açılacak son iki karakter kaldı. Çiftçi mi olduk? O zaman kıçıma tırpan sokabilirim. Tırpanları severim. <laughs> Dört uçlu mu ne oluyordu böyle? Boğa. <laughs> Ne oluyor ama? Şapkadan tavuk çıktı. Oğlum.
Aha, tavuk sıçıyor. Yok lan, yumurta mı atıyor? Evet. Çok güzel. Yumurta tavuğum. Ça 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 ça. <laughs> Yumurtayan tavuk mu olur la? Demek ki iyizlikmiş <laughs> falan. Tavuk bildiğin yumurtluyor la. Evet, artık buraları büyütebilirim. Büyüt bakalım. Evet, çok salak saçma bitkiler çıktı. Çok sevdim bu işi. Zaten çiftçiyim. İhtiyacım olur. Bitkiyle sevişirim falan.
So, you were they probed me.
E, domuzların hepsi burada. iki üç tanesi var herhalde. Kayıp herhalde.
You know, I mean, they asked me real searching questions.
Hah. Halatla tırmanalım. He, şuradan uçarak geçeceğim. Tavuk tüyü. Aa, tavuk tüyü tavuğu biraz da uçuruyor. Güzelmiş. Uç tavuğum, uç. İşte bu adamsın sen. Tavuğu adamsın dedim ya. O da ne çok büyük. Bir an bana girecekti, tırstım. Size tırsmalısınız. Size de girebilir. He, domuzu buldum. Oo süper. Uzun uçuşlar. Uzun uçuşlar severim. Havada yapılması güzel olur. Bana Dehlül'ü hatırlattı. Ama artık Dehlül seni unutuyorum. Tavuk benim için daha güzel. Tavukta hiç yaşamadığım zevkleri yaşadım falan. <laughs> Hakikaten ne uçtum be. Gel bakalım. Çılgın domuz beni coşturuyor. Hayır, sakin ol. Sakin ol domuz. <laughs> Stres domuzu. Evet, daha hızlı. Bir kilometre hızında stres domuzu. <laughs> Domuz beni hoplatıyor. Hoplatmayı severim. Ama domuz tarafından değil. Sadece Dehlül tarafından. Geldim. <laughs> İki tane daha bulacakmışım. Ben polis olmak istemiyorum. Ben doktor olacaktım. İki puanla kaçırdım. <laughs> Yalnız çiftçi oldu ya, yürüyüşü de çiftçi gibi ya. Neyse, kazmacıdan iyidir. Ben kazmacıyım. Kazma bana girsin. Yalnız kafasına bak böyle. Kafası böyle. <laughs> Bana bunu nasıl yaparsın? Sadece seni ben hoplatabilirim sanıyordum. Dehlül açıklayabilirim bir saniye. Hayır, seni terk ediyorum. Dehlül yapma bunu lütfen. Dehlül. Bu domuz senin yerini tutamaz. Bu sadece bir görev. Hayır, bana yalan söylüyorsun. Git başımdan pislik. Dehlül, bu domuzun aramıza girmesine izin verme. Git başımdan, intihar edeceğim. <laughs> Neyse, ben seni yalnız bırakayım. Çünkü konuyu toparlayamıyorum. <laughs> Ben geldim. Ana, burada keçi de varmış. Me me hepiniz me'lerim. Me meniz nerede? <laughs> Me meni aç aç me me. <laughs> Meyse men giderem. Azerici oldu ya.
Hey there!
<laughs> Lan ne yapıyorsun burada? Bir tane domuzun buraya şeyi ses yaptığını duymuş.
I heard it's one of those weird laughs.
Herhalde domuz olduğunu düşünüyor. Onu kurtarmaya geldik. Oha, kaleye bu domuz buraya nasıl tırmanmış olabilir ya? Birisi buna geçirmiş. Bu da iyi bir şekilde zıpladı havaya.
Be really careful climbing that thing and woohoo!
Tek zıplamada yapmış olmalı. Buraya nasıl çıktı lan bu?
Now.
Muz ve elma şey rüyası görüyor sığır. Muzla elma mı istiyorsun? Hayırdır? Aşeriyor mu? Hamile misin? Ne oldu? Dediğim gibi biri iyi zıplatmış. <laughs> Hadi uçalım. Yürü tavuğum. Ben niye buraya çıktım hiç fikrim yok ama buraya yönlendirdi beni. Yürü bakalım. Uç uç uç. Tavuk uçar mı be? Bir, bir ara şöyle bir şişiyor. Nefesi alıyor sonra geri veriyor. Olayı o kadar. Tavuğu sonra geri şapkama mı sokuyorum acaba? O üç tane daha var oğlum ya. Yerdekileri de alsana bari. Hadi ışınlanalım buradan. Abi kaleye ışınlanıyorum. Tarih öncesi kaleye.
Ve elma ağacı. Ya bir dü pa pa pam. Hey tamamladım, gel. Normalde elma ve muz kokar mı bilmiyorum ama kokmaması lazım. Gel. Hadi gidelim çılgın seni. Ama bizi ateşlemesi lazım. Domuzu ateşliyoruz. <laughs> Üstüme atladı. Yürü. Gidiyorsun sen. Dehlül'e benden selam söyle. Uy. Pow. <laughs> Domuzlar uçuyor. Yo amı. Heh.
Sure, as long as it doesn't involve riding animals.
Bizim şey adam bu. Mafya. Şimdi az önceki arayan bizim patronumuz, yani hırsız patron. Birine T-Rex satacakmış. Müzeden müzeden çalıp çalmamız lazım ve patrona götürmemiz lazım. Olay şimdi bu, bu üzerine gelişiyor. Saat maalesef biraz geç, o yüzden e, bu videonun devamını sabah çekeceğim. Okey, devam ediyoruz. Bunca hayvanı yakaladık ama bir işe yaramadı. <laughs> Ben görevle bir alakası olur sanıyordum. Tabii ki hiçbir alakası yok. Şey, e, anladığım kadarıyla galiba e, şerif bizi cezalandırdı. E, olayı oydu o hayvanlara. Neyse devam edelim biz. T-Rex yakalayacaktık bizim patron için. Hadi geldim. Neyimle yakalayacaksam.
I'm at the museum, but I can use.
Şimdi gerizekalı müzenin kapısı yok. Müzeye kimse bakamıyor. <laughs> Dayı sen zaman yolculuğundan mı geldin? Bu hangi yıldan kalma lan? Müzenin giriş kapısı yok. Ben de tavukla müzeye uçacağım. Olayım şu anda bu. <laughs> Çünkü tavuğum çok çılgın, her tarafa uçabiliyor. Sizinki uçuyor mu? Sizin kuş atıyor mu? Hadi bakalım. <laughs> Kıt kıt kıdak. Kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak, inanmazsan gel de bak. Bu yeni yumurtanın anlamına geliyor. İğrenç! Açılın, tersen Rıfkı geliyor. He, şurayı yeşil yapmam lazım. Bekle. Bu silahın olayını biliyorsun zaten. Baba tamam, çatıdayım. Silah mesela tırmanamadığım yeri tırmanabilir hale falan getiriyor. O tarz şeyler işte. Silah o, öyle bir şey arıyor. Yürü koçum. Tavuklu şerefsiz seni. <laughs> Ne iş yapıyorsun? Tavuk sikiyorum falan. Herkes tavukları sever. Hayır, ben deve kuşu severim. Boyu anca yetiyor falan. <laughs> Whee! Uçur beni. Oh ne güzel uçuyorum be. Koş koş tavuk gücü. Yürü bakalım. Şimdi mal gibi o tepeye uçacağız. Çünkü müzenin girişi yok. Müzeye giriş açacağız. Tavuğum hazır mısın? Müzeye giriş açmakta üstümüze yoktur. Her tarafa giriş açabiliriz. Müze olması şart değil. Çık. Hua. <laughs> Oğlum her şeyi öğrendim, marangozculuğu mu öğrenemedin? Kapı yaptaydın kendi kendine. Ne bileyim, bilmiyorum, inşaatçılık falan. Finalde oyunu kaç saat oynadığımı göstereceğim size. Ve sizin kaç dakika izlediğinizi. <laughs> İnişe bak. Ben resmen hırsız oldum ya. Polisim hırsız oldum. Baksana şuna. <laughs> Yakaladı. Mal mısın oğlum? Nasıl dayak yersin? Aha. Şerefsiz, niye alarma basıyorsun? Şurayı açalım. Şimdi buradan T-Rex çalmam lazım. Vay canına, formül arabası. Bence formül arabası çalsam daha iyi. T-Rex'ten daha iyi. Ayrıca bu formül arabası neden çalışıyor? Müzedeyiz lan. <laughs> Vaa! Nereye gitti lan o? Size formül arabası sesi yapayım mı?
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana? Yap.
<laughs> He, oha, koskoca formül arabası şimdi parçalandı mı? Patlıyor!
Bam. Lokomotifi kestim. Hadi bakalım. Çöf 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 çöf. Nasıl müze lan bu? Müze dediğin çalışmayan aletler olması lazım. Buradaki herkes çalış, her şey çalışıyor. Burada bir şey var herhalde. Sabahtan beri arıyorum ne olduğunu ya. Tamam, bunu da buraya tak. Çevir. Merdiven, evet. Bir oyunu maalesef e, çok uzun süre oynadıktan sonra e, artık oyunda yapabileceğiniz bir espri kalmıyor. Bu yüzden çoğu YouTuber, seri yapan çoğu YouTuber espri yapamıyor oyunlarda ve espri yapmak isteyenler de bir oyunu sürekli oynamıyor. Devam. <laughs> Adam müzedeki iskeletle golf oynuyor ya. Şaka gibi. <laughs> Öbürü de voleybol. He, ne voleybol? Beyzbol. Aha. T-Rex buraya sıçmış olmalı. Evet, T-Rex'in boku da önemli. Teknik olarak şu anda önemli. Hmm. Aha da orada T-Rex iskeleti. Galiba. T-Rex olduğundan emin değilim ama. <laughs> La yürü git. Allah'ım şaka gibi. Kuçi kuçi kuku dedi lan adam. İskeleti gıdıkladım resmen. T-Rex yapacağım. Yani inşa edeceğim. Madem T-Rex'i kendim yapabiliyordum, niye müzeye geldim ya? He, müzedeki iskeletleri kullanmak için evet, çok mantıklı. Ana, ortasında kullanma şeyleri var. Binebiliyor. Ha, sürüyorum. Harika, T-Rex sürüyorum artık. Yeehaw! <laughs> Yes! <laughs> Şimdi büyük ihtimal polisten kaçacağım. Çünkü şehirde koskocaman eşek kadar, sığır kadar bir T-Rex geziyor. Ve iskelet! Canlı bile değil. Hadi polisten kaçalım, yürü. Yürü T-Rex'im. Aç bakayım ağzını. Aa, dişlerimizi de fırçalıyoruz ama, tamam mı? <laughs> Oğlum bunun nitrosu falan yok mu ya? Kızım seni çok seviyorum ama şu anda sana vakit ayıramam. Bir T-Rex'e biniyorum ki bu attan daha iyidir. <laughs> Artık ata binmiyoruz. Artık T-Rex'e biniyoruz.
So what is Rex's connection to my dad?
T-Rex'ler daha güzel. Geldim. Şimdi itfaiye bölgesine gitmem gerekiyor. İş ne işi için olduğunu bilmiyorum. Aslında biraz okuyacaktım. Ee, atladım. Ha, şuraymış. Yeni kıyafetimizde büyük ihtimal itfaiyeci kıyafeti olacak. Kesin.
Kid.
Bize nutuk çekiyor şu anda bu zibidi.
What is...
Tamam, beni eğitmeye başlıyorlar şimdi. Buradaki eğitim şeyden. <laughs> Hey Allah. Kesin o şeyin...
What are you doing, man? I haven't given you any instructions yet.
Dur, ne yapıyorsun? Sana hiçbir talimat vermedim diyor.
Got a little excited.
Sadece biraz heyecanlandım.
Fire extinguishers are not toys.
Yangın söndürücüler oyuncak değildir.
They are not to be played with.
Onlarla oynanmaz. Bak şimdi bak.
Follow me over here.
<laughs> Bizim mafya ile ilgili bir şey olması lazım bu da. Uça. Açıl. Sen de açıl. İşte yeni elbisem. Hemen giydim zaten. Bence bu en havalısı bu oldu bence. Oya. Söndürüyorum lan. Sakin olun. Evet. Ben ateşinizi söndürürüm. Siz de söndüreyim mi? <laughs> Ateşli dakika. Söndürülmesi gereken sizsiniz, ben değilim. Ana. Balta çıktı. Baltaları severim. Ha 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 ha. Çok pis baltalarım. <laughs> Ne güzel dönüyor lan o. Çok değişik değişik dönüyor ya. <laughs> Vucu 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 vucu. Bana bir şey hatırlattı. Baba burada ne var lan? Ana, arkadaşlarımı kurtarmam gerekiyor trambolinle. Atla lan. Salak.
<laughs> Oğlum var mısınız? Bana eğitim vermek için niye atlıyorsunuz?
Excellent catch!
Okey, hepsini kurtardık. Cihazımız varmış.
Excellent!
Yangın söndürmek için.
The water cannon can squirt a lot higher than your extinguisher.
Fua! Sönün ulan. Ne açıyorsun bana? Perde arkası falan hayırdır, korkuyorum.
Quickly, able, yes!
Benden bir kedi kurtarmamı istiyor.
No, to rescue cats is our highest calling.
Hakikaten bu gerçek mi acaba lan? Kedi kurtarılmasını istiyorlar mı itfaiyecilerden? Bütün bunlar o kötü adamımız var ya, Rex, onu yakalamak için. Hepsi o tarz şeyler. Halbuki bir kere yakalamıştık, elimizden kaçtı. Ah! Açın kapıyı. Buradan. He, şu boru. Evet, itfaiyeci olmanın ana şeylerinden birisi, özelliklerinden birisi borulara iyi tırmanmaktır. Çünkü onlar borudan iyi kayıyor. Artık bütün özellikleri biliyorum itfaiyecilikle ilgili. Belki itfaiyecilik olmayabilir. <laughs> Aha, kumandalı arabayı kullanıyorum. Vıy. Hayır, çok değişik kullanılıyor bu araba. Lan geri gitmiyor bu. Sakin. Heh. Okey. Lan mal kedi. Gel buraya. Balık bulmam lazım kediyi oradan indirmek için. Balığı nereden bulayım oğlum ben? Gel benimki var gel. <laughs> Tövbe tövbe. He, itfaiyeci de var mı? Gel küçük çıfı çıfı çıfı. <laughs> Direkt atladı kucağıma. Şapkaya soktu. Mükemmel. Tamamdır. Bitirdik.
Me kid, the last person to disappointed me.
He. Şimdi anlaşıldı. İtfaiye şefinin odasında bir şey varmış. Bir e, kasa anahtarı falan öyle bir şey galiba anladığım kadarıyla.
It's no good, and I can't aim my extinguisher straight.
İtfaiye şefinin odasından çıkarmaya çalışıyormuşum.
I had the exact same problem, which is kind
Kameramın şarjı bitti. Okey, devam ediyoruz. Şurada bir şey var.
Going on out there?
<clears throat> He, şerifi odasından çıkardım.
People cutting up the enjoy.
Şerifi odasından çıkardım ki şerifteki kasasını soyabileyim. Evet. Soyacak başka bir yer mi yoktu? Neden itfaiye binasını soyuyorum? Ama ben o şefi sevmiştim. Şef cidden kıyak adama benziyordu. Burada ne var? Ne çalıyorum lan ben? He evet, borudan kaymayı sevdiğimi söylemiştim. Bir bot çalacağım. Bot. Aslında tüm bir bot çalma kısmı gereksiz. O yüzden büyük bir kısmını keseceğim. Aha, benim adamlar burada.
How did you guys get in here? Uh, we swam.
Siz nasıl geldiniz da buraya?
He swam.
Yüzdükmüş. Adamlar yüzerek gelmiş ama o kapının arkasına sıkışmış. Hop, nereye gidiyoruz buradan? Hop, beni gene zıplatıyorlar. Yeter, çok zıplatılıyorum. Tüm oyun boyunca zıplattınız beni. Evet, hadi gidelim. Çaldım. <laughs> Hayır, oynamayın. Lan. <laughs>
Do nothing. See?
Bu ne yapıyormuş diye deniyorlar. Hiçbir şey yapmıyor sanıyorlar. Lan sakin olun. <laughs> Uzun bir kazıktayım. Bana girmesinden korkuyorum.
Uh, just leave it alone then.
He, sadece bırak o zaman. <laughs> Bu benim de tamam. Oha, nice kaplumbağaların inine geldik. Turtles neredesiniz? Nice Turtles? Bizim patron bekliyor orada. Bir de bu kızın babasını bulmamız
I'm kind of...
I know you've got
lazım. Lan.
Yes?
Help!
Natalia?
Kızın başı dertte.
Really?
Ya neden hep bu kızın başı dertte ya? Kız geliyorum. Yetiştim. Yetiştim. Baba.
Ne oluyor? Bizim karıyı kaçırıyorlar lo. Aha, bizim karı tepeye çıkmış. İyi ki itfaiyeci eğitimi aldım. Bu ne la? İtfaiyeci eğitimi aldım. Karate eğitimi aldım. Polisim. Ne yapayım la ben? <laughs> Bir de striptiz eğitim falan mı alsam? Gel gel, tavuğum kurban istiyor, gel. <laughs> Ça ça ça, yumurta saldırısı. Hastane neden bu kadar yanıyor ya? Bir itfaiye arayın oğlum. <laughs> Geliyorum kız. Sakin ol, geliyorum.
I'm trying!
Kıza bak, bir de trip atıyor la. Şuraya tırmanacağım ki oraya tavukla uçabileyim. Yuhan'ın tüm binaya çat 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 tırmandım ya la. Kızı bir tavukla kurtarıyorum. <laughs> Geldim. Çılgın tavuk seni kurtarmaya geliyor.
Hey! Well, okay.
<laughs>
I hope this chicken can take both of our weights.
Tavuk ikimiz de taşırım umarım diyor.
Are you saying I weigh a lot?
Get in.
Helikopter buraya gel lütfen.
Really?
Ha, ilk defa oyunda helikopter uçuracağım la. Diğer kızın yanına bırakıyorum bu kızı. Şu benli var ya. İki kız her zaman bir kızdan daha iyidir.
So it looks like I know.
<laughs>
Now I know that you have to switch off their engines after you land.
I suppose.
Motorunu kapatmayı unutmuş. Tamam, bitti galiba. Chapter on bir. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoda da bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz şuraya abone olmayı unutmayın. Şuradaki diğer iki videodan birisine bakarak da başka videoya gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.